Divane aşık gibi da dolaşırım yollarda. Divane aşık gibi da dolaşırım yollarda. Kız senin sebebi ne? Yar senin sebebi ne? Kaldım İstanbullarda, kaldım İstanbul. Kız senin sebebi ne? Yar senin sebebi ne? Kaldım İstanbullarda, kaldım İstanbul. Yüksek dağın kuşuyum da selviye konacağım. Yüksek dağın kuşuyum da selviye konacağım. İste beni anamdan, iste beni babamdan. Vermezse kaçacağım, vermezse kaçacağım. İste beni anamdan, iste beni babamdan. Vermezse kaçacağım, vermezse kaçacağım. İste beni anamdan, iste beni babamdan. Vermezse kaçacağım, vermezse kaçacağım.